Evet arkadaşlar, seans molasından bildiriyorum. Herkese iyi haftalar diliyorum. Ve güzel bir pazartesi diliyorum. Biliyorum biraz daha trajik bir pazartesi olabilir kiminiz için, belki de çoğunuz için ama ne yapıyoruz? İyi bir pazartesi ve güzel bir hafta olması için çalışıyoruz. Sadece dilekte bulunmuyoruz, çalışıyoruz. Neden? Emeksiz yemek, cefasız sefa olmaz çünkü. Bugün hemen bir konu var paylaşmak istediğim, iş yerlerinde özellikle karşılaştığımız. Pek çok kişi kendisine istekli, rahat, neşeli ya da mutlu olma gibi bir lüksün tadını çıkarma şansı tanımıyor. Yani bu durum bence kişinin kendi kendini inkar etmesinin bir yolu. Çok büyük bir hata. Pek çok kişi iş arkadaşları, müşteriler ve işverenler de dahil olmak üzere başkalarına karşı mutlu bir tutum içinde olmaktan korkuyor. Bu bireylerin aslında bu kişi rahat ve huzurlu ya da mutluysa işten kaytarıyor olmalı düşüncesinden <laughs> yola çıkıyorlar. Genel bakış açısı bu. Bu mantık da şöyle işliyor. Hani eğer dışarıya karşı mutlu bir insan oldukları biçimde bir izlenim verirlerse başkaları durumlarından hoşnut olduklarını düşünür ve böylelikle işlerinde gereksinim duydukları motivasyonu kendilerinden esirgerler. Bu tür insanlar bir rekabet ortamında da asla ayakta kalamazlar. Bakın bu aslında bizim yerel kullandığımız ifadeler var. Ağlamayana meme yok deriz. Ne kadar çirkin bir ifade aslında. Yanlış bir ifade ama bu ortama sokmamak gerekiyor çalışanları. Aslında rahat ve mutlu bir bireyin motivasyonu yitireceğine inanmak saçmalıktan başka bir şey değildir. Şimdi patronlarda şöyle bir kafa var. Ha, çalışanlar rahat, mutluysa tamam ya bunlar böyle yani kaytarıyor falan, işini yeterince yapmıyor. Hayır, halbuki öyle değil. Tam tersi, çalışanlar ne kadar mutlu, ne kadar rahat, ne kadar aslında iyi hissederlerse o kadar üretkenlikleri artar. Mutlu insanlar her zaman yaptıkları işi seven insanlardır çünkü. Yaptıkları işi seven insanların kendi kendilerini motive ettikleri ve hem kendilerini yetiştirdikleri hem de performanslarının aslında sürekli olarak arttığı defalarca kanıtlanmıştır. Bu insanlar dinlemeyi bilir, yenilikleri çok kolay öğrenirler. Üstelik mutlu insanların yaratıcı güçleri vardır, karizmatik insanlardır. Onlarla geçinmek çok kolaydır ve çok iyi bir ekip çalışması gösterirler. Fakat mutsuz insanların başarılı olmaları olanaksızdır. Çünkü yaşadıkları stres ve sıkıntı hareket etmelerini engeller. Katı ve stresli insanlarla hem geçinmek hem de çalışmak çok zordur. Motivasyonları yoktur çünkü sürekli olarak kendi sorunlarını düşünür ve zamansızlıktan yakınırlar. Mutsuz insanlar başkalarının ve çalışma koşullarının kurbanı olduklarına inanıyorlar. Hep bir kurban psikolojisi. Çok yanlış.
Kurban psikolojisinde olduğunuz müddetçe kendi hayatınızın yönetimini elinize alamazsınız. Dolayısıyla kurban psikolojisinden çıkmanız gerekiyor. Şikayet etmemeniz gerekiyor. Çözüm üretmeniz gerekiyor. Üstelik iyi bir ekip çalışmasını asla sergileyemez bu insanlar. Çünkü sadece kendilerine odaklanmışlardır ve kafaları sadece kendi sorunlarıyla meşguldür. Sürekli olarak kendilerini savunma durumundadırlar ve dinlenmeyi hiç bilmezler. Bunca mutsuzluklarına karşın başarılı olurlarsa bu başarılarının nedeni kesinlikle mutsuzlukları değildir. Aslında mutsuz ve stresli bir insan daha mutlu bir birey olmayı öğrenebilirse çok daha başarılı olacaktır. Yani lütfen insanların olumsuzluklarına ya da karamsarlığa kapılarak yanlış şeylere odaklanmak yerine mutlu insan olmayı ve mutlu etmeyi, sadece kendi mutluluğumuzdan değil, çalıştığımız ekip arkadaşlarımızın mutluluğunu da ciddi anlamda önem vererek bir ekip çalışması içerisinde var olmayı gösterebilmemiz gerekiyor. Şu kafadan çıkması gerekiyor şirketlerin. Şu kafadan değil, şu kafadan <laughs> değil arkadaşlar. Şu kafadan çıkmaları gerekiyor. Ağlamayana meme yok. Sızlanan, sürekli şikayet eden, mızmızlanan insanlara ilgilenip kendilerine yetebilen insanları göz ardı ederek haksızlık yapmaktan çıkmaları gerekiyor. Bu çok yanlış. Bakın Hamlet de bize katılıyor. Hamlet kedimizin adı. Şu anda onun sesini duyuyorsunuz efendim. Bana müsaade, toplantı bekler, seans bekler. Herkese tekrar iyi haftalar diliyorum. Burada çiçeklerimin rengi gerçekten çok güzel.